Yani Tarım Bakanlığı'nın bana uyguladığı bu tarife, ben açık söyleyeyim altında başka bir şey ararım. Bakın ben söylüyorum. 2'dir 3'tür beni bak bitirme operasyonları gerçekleşiyor. Allah'a şükür bitmiyorum ama bitmeyeceğim anlamına gelme. Yani arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın şimdi tekrar sinirliyim biraz. Yani ilçemizdeki ya ilimizdeki il tarım müftülüğünün, o ne lan öyle il tarım müftülüğü? <laughs> İl tarım işte başkanlığı mıdır şeydir. Bana karşı sürekli olarak teftiş yapılıyor. Ben dünyanın bütün gıda ihtiyacını ben karşılıyorum. Dünyaya bütün gıdayı ben veriyorum bugün. Dünyadaki bu kitlesel son zamanlarda yok oluşlar, kitlesel problemler, yok oluşlar, ölümler. Bunlar Allah'ın takdiridir. Benimle ilgisi yok. Son yediğim cezada bakın arkadaşlar marul, çilek hepsini ben veriyorum. Ekmek, mısır gevreğini de ben veriyorum ya. Böyle bir şey var mı ya? Bu gönderdiğim çilekler neymiş kardeşim? Bunlar ben A4 kağıdına çıktı alıp çilek fotoğrafı koyup yolluyormuşum. Bak tamam. Tam ben bunu birkaç defa yapmış olabilirim. Bunu birkaç defa yaptık diye biz kötü satıcı mıyız şimdi yani? Ayrıca olarak ben bunu renkli çıktı almışım. Ben bunu renksiz de alabilirdim. Ya siyah beyaz alsaydım ne yapacaklardı? Ya işte. Arkadaşlar bugün inanılmaz yatırımlara imza atmayı düşünüyorum. Kafamda bazı şeyler var. Bugün sera kısmını 400 bin dolarlık bir yatırım yapacağım. Sera kısmına. Ama ondan önce şu seraları artık biraz daha büyütme vaktimiz geldi. Satılan ürünlerde bayağı bir kar elde edebiliyoruz. Ama ve lakin
Hadi kardeşim 10 dakikadır bekliyoruz burada. Al biraz sağda biz geçelim bari.
ya bekleyin size ya, Allah Allah. Bak traktör iş yapıyor orada bak. İş var orada, iş. Seraları büyütüyoruz. Tavuk işinde hiçbir zaman şey yapmadık, önem vermedik. Ben açık söyleyeyim, tavuk işi içinde bir yer yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bir tane olsun, 360 tavuğumuz var. Yemlerini alalım. Tavuk işini de bir bitirelim artık düzenli. Bildiğiniz gibi kıyafet işimiz inanılmaz şekilde işliyor bu arada. Şimdi sıralamasıyla yapalım. Şu anda arkadaşlar şeye giriyorum. Burada soya fasulyesi hasadımız olacak. Tır almıştım hatırlarsınız. Şu soya fasulyesi ya Allah Allah. <laughs> Ne garip cihazlarım var benim ya. Hah şöyle 18.000 litre koymuştuk. Cihaz bir 18.000 litre daha koyacak şimdi. Tekrar doldu. 36.000 litrelik soya fasulyesi olacak şimdi. Daha da bu arada buradan bir dediğim gibi 100.000 litreye yakın çıkacak. Şurayı bir alalım. Doldur kardeşim, doldur. Tamam, buradan soya fasulyesi çıkarıyoruz ya arkadaşlar. Ben bir karar aldım, açık söyleyeyim size. Bu çok büyük bir tarla. Buraya pamuk da ekebiliriz. Yani her yere pamuk ekiyorum zaten. Ama bilmiyorum, ekmeye devam edebilirim. Orası boşalırken şurası devam etsin. Bak burası ne oldu? Bozulmuş cihaz. Ha. Burası devam etsin kardeşim pamuk ekmeye, hasat etmeye. Bu işte şey olsun.
Çeksene yukarı!
Geçen zaten düzenledik hatırlarsınız. Mükemmel oldu hayvancılık yerimiz, koyun yerimiz. İşte bu şekilde artık düzenli devam edeceğiz. Tamam, orası tamam. Başka var mı? Bak şurası da pamuk var. Oraya da gidelim hemen. Hemen işçileri bir başlatalım. Bunlar da ben gitti mi kaytaracak yer arıyorlar. Ben ortadan biraz kaybolayım, kaytarıyorlar. Şerefsizler. Ondan sonra Faruk patron bize neden maaş vermiyorsun? Kardeş ne maaşı kardeş? Tamamdır. Arkadaşlar burayı da hasata başlıyoruz. Pamuk hasadına. Mükemmel gidiyoruz şu an. Bütün cihazlar çalışacak. Duran cihaz istemiyorum. Bunların ikisi çalışıyor. Bu. Bak şimdi burada bir kalmış gibi sanki.
ki. 36 bin litreyi de aldık bu arada tırda. Tırı geri çekelim hemen. Burası işlemeye devam etsin. Burayı da bir daha ekmeye de başlayabiliriz bu arada. Yani düzenli olarak. Demek ki 50 bin litre falan alıyor anlamına gelir bu. Yani gayet güzel iş yapar. Evet, burayı başlattık hemen. Burası devam etsin soya fasulyesi hasadına. Tamamdır. Burası ne? Buraya ekildi mi buraya bir şeyler? Bakalım. Burada soya fasulyesi var kardeşim. Burayı bırak şimdi, dur. Şöyle yapalım. Sen gel buraya. Sen gel. İşler devam etmeli ya. İşleri durdurmamalıyız yani. O yüzden şu Sovyet tankımı şuradan döndüreceğim şimdi. İnşallah döner güzel. Oo! Ne kadar güzel bir cihaz. Arkadaşlar Sovyet tankını çevirdik. En ileriye gideceğim. Bu ekime devam etsin. Yani aynı anda hem ekilirken hem biçilecek. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim size. Bir fikrim daha var bugün. Ucuz yollu bulabilirsem ama söz vermiyorum. Buraya aynı traktörden bir tane daha alacağım. Tamam mı? Aynı anda iki traktör şey ne traktörü ya, tövbe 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 ya. Traktörden bol bir şey yok. Biçer döverden bir tane daha alacağım. Biçer döver burada iki tane çalışacak arkadaşlar. En mantıklısı o. Burayı tek biçer döver imkanı yok. İki bir yandan bir sondan başlayacaklar, ortada bulacak. Oo, çarptı. Bir orada bir burada. Ya kardeşim tamamdır. Burada ekime de ya bu ne? Bu neye takılıyorsun abicim sen ya? Allah Allah. Bak bu ağacı keserim ha. Vallahi bir daha yaparsan keserim ha.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Bak az daha kesecektim, elimden kurtuldu. Tamamdır. Burayı da başlatacağız. Soyun. Hadi bir daha soya fasulyesi ekelim ya. Tamam. Ya bu nasıl bir abi, sen nereye geliyorsun? Düğüne mi gidiyorsun? Pavyona mı gidiyorsun sen ya? Çalışmaya geliyor adamın geldiği tipe bak ya. Bu arada gözlüğü çıkarsa Teknosa çalışan ha. <laughs> Harbiden. Tamam devam et. Abi beni bırak. Bak burayı o kadar sinirleniyorum ki. O kadar sinirleniyorum ki. Ne kadar sinir, o kadar sinirleniyorum. Yani ne söylüyorum yani, o kadar sinirleniyorum. Neyse tamam. Burası tamam bir. Oğlum çok fazla pamuk birikmeye başladı. Bunları alalım bak ha. Sen ne duruyorsun kardeşim? Ha durmuyormuş, pardon. Tamamdır arkadaşlar buralar. Olay tamam, mükemmel gidiyoruz. Hemen bu romorku da alalım, bir şey yapalım. Diğer biçer döver de devam etsin. Bir biçer döver daha durmuş orada. Onu da oraya tahsis edelim. Yola bak anasını satayım. Ondan sonra dediğim planlamaları yapalım. Seralara 400 bin dolarlık bir yatırım gelecek şimdi. Ondan sonra koyunları tavuklarıma sağlam bir yem gelecek kardeşim. Baya böyle yüklü miktarda ama böyle. Ya dursun yani, böyle çok yumurta olduğunda satarız arkadaşlar. Yani onlara da yemek verelim. Onlar da sonuçta bir canlı. Para kazandırma potansiyelleri olan canlılar bunlar. O yüzden benim için en iyileri. Bak burada da buraya da şey ekilmiş, orayı da almadık. Bir dakika ben yanlış gidiyorum. Dönüyoruz geri. İdris Koçovalı gitme ya. Allah Allah. Çukurca İdris Koçovalı gelip duruyor ya. Domuzlar da kaldı orada. Onlara da bir yemek alsak iyi olur ya. Şu hayvanları bir besleyelim biz ya. Vallahi kardeşim şu hayvanları besleyelim. Burada niye bir cihaz çalışmıyor? Pamuk cihazı. Çalışıyor mu yoksa? Bak burada bir pamuk daha var. Bir tane daha pamuk makinesi alabilirim ya vallahi. Oo, vallahi çok iyi yani. Arkadaşlar bir pamuk makinesi daha alalım bugün. Yoksa bu burayı mı yapıyordu? Ben anlamadım ki şimdi. Neyse bakalım, sağlık olsun. Şimdi burayı da alıyoruz hemen. Ya bayağı bir cihaz lazım arkadaşlar ya. Çok inanılmaz düzeylerde şeylerimiz var. Maşallah deyin yani. Maşallah. Bu çok fazla tarlamız falan var. O yüzden bayağı bir cihaz lazım. Biçer döverinden tut şeyine kadar bayağı bir cihaz lazım. Oğlum bak Onu öyle olmaz o işte. Bak şunu güzelce yanaştır yavrum ya. Allah Allah. İçeride verin boyutu şeye fazla geldi ya. Dur. Şöyle alıyoruz, şöyle alıyoruz, şöyle alıyoruz. Bu boru oraya uzanacak mı? Uzandı, uzandı. Dök şuraya, dök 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 dök. Döker misiniz? Sayın biçer döver. Allah. Rica etsem bakın şunu şuraya. Çok zor bir şey değil bu. Hah tamam, güzel. Burası da tamam. Bu biçer döveri nereye görevlendi? Ha bak orayı arkadaşlar pamuk makinesi varmış bu arada orada. Ben yanlış alarm oldu orası. Burası da tamam. Buraya bir ekici görevlendirmemiz lazım. Ama önce bir gidelim de bir seraları halledelim. Biz bir işlerimizi sırayla yapalım. Hatta bir koyun, günlük koyun şeyimize bir bakalım önce. İşte kardeşim çok fazla dünyayı kurtarmaya çalışıyorsanız bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Anladınız değil mi? Yani kolay olmuyor bu işler maalesef. Tempo yüksek tempolar bunlar. Tamam burası tamam. Şunu gidelim hemen silomuza çok dökelim. 17.000 litre. Bildiğiniz gibi bunları depolayacağız. En son Marisonne'ye satacağız. Yani bundan sonra öyle 10.000 20.000 litre satmak yok. Milyonlarca dolarlık şeyler satacağım. Bir de arkadaşlar ilerideki hayalim de şu. İnşallah bak önüme kırıyor. Bak önüme kırıyor bak. İnşallah ilerideki hayalimde tren gelmiyor değil mi? Her tarlaya bir adet biçer döver, bir adet traktör ve romork tahsis etmek olacak. Öyle olduğunda daha iyi olacak. Tamamdır. Ayçiçeğini buraya koyalım. Aşırı yüklemeyi başlat kardeşim. Aşırı yükle bakalım. İnşallah tren gelmez. Tren gelir, hoş gelir. Ley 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 gümü gümü ley. Bunu buraya koyalım. Ondan sonra gidelim. Teftişimizi yapalım koyunlara. Oradan seralara geçelim.
Hop diyor İsmail.
Orada ama şimdi bak bunu ama bak Allah Allah bari dökemedik, takıldık ya. Takıldık, tren geliyor. Kaç, çekil çekil. Ya çık Allah'ın belası. Bak az daha suikastı gördünüz mü? Planlı suikastı. Planlı suikastı gördünüz mü? Bak işte bundan bahsediyorum, gördünüz mü? Ben tüm dünyayı beslerken başıma gelenlere bak. Tamamdır. 49 litre kaldı, onu da bak o benim çok moralimi bozar o. Onu da hemen halledelim. 49 litrede tamam. Evet olay tamam. Haydi bakalım gidiyoruz. Devam et. Evet teftişe geldik şimdi. Gördüğünüz gibi burada hayvanları besleme şeylerimiz falan hepsi burada. Bir bakalım hemen hayvanlarımızı beslememize gerek var mı? Yeni beslemiştik diye hatırlıyorum ama bir kontrol edebiliriz. Evet kuru otlar burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapay üretimlerimiz tam gaz devam ediyor. Bunları şöyle koyuyoruz. Burada sürekli olarak üretim devam edecek. Bunu sürekli olarak yapmamız gerekiyor. Üretimin hızlı olması için. Ben çok güzel bir altyapı oluşturduğum için zaten çok kolay. Buradan bayağı bir para kazanıyoruz yani. Onu da bilin yani. Buradan bayağı bir para kazanıyoruz. Şükürler olsun. Bu arada şurada birikiyorlar. Bunları da alalım. Bunlar sıkıntı çıkarmasın bize. Ondan sonra bunlar kalınca bayağı bir zor olur bunları tek tek toplamak. O yüzden şöyle atalım hemen. Basketçi misin be kardeşim be sen be? Basketçi misin be? Jedi Osman ya. Vallahi Jedi Osman ya. Tamamdır. Olay tamam. Hatta şöyle de bayağı atabiliyorum ya. Tor olduğum için. Tamam güzel. Yalnız bir şey diyeceğim. Hiç kıyafet gelmiyor ama olsun gelir ya. <laughs> Tamamdır. Burasının teftişi bitti. Hadi bakalım yatırıma gidelim. Evet arkadaşlar seralarımız burası gördüğünüz gibi. Burada bayağı bir üretimimiz var. Buraya 400 bin dolar söz verdiğimiz gibi bir yatırım gelecek. Geçenden söz verdiğimiz gibi. Yani bir sıra daha mı sera olacak? Evet bir sıra daha sera olacak. Şurayı da olabilirmiş bu arada ya. Bak şöyle. Yani Buraya da olurmuş yani bu arada. Ama neyse biz buraya koyalım. Aynı şekilde ortalardan geçebilecek şekilde yapacağız bunu. Şu şekil yani 1, 2, şimdi anlayacaksınız. 3. 400 bin dolar da çok bekleyelim. Bütçe usulü çalışıyorum. Buraya verdiğim bütçe bu kadardır. Başka da bütçe yoktur. Bir dakika, kendi üstüme sera kuracağım şimdi. Şuradan bir çekileyim. Sera da iyi bir kazanç yolu bu arada arkadaşlar. Yani kötü değil. Zaten benim en önem verdiğim şey pasif gelirler şu aralar. Pasif gelir oldu mu keyifler yerine geliyor. Tamamdır. Şöyle bir sıra daha açtık. Şunu da şöyle tam karşısına. Şimdi güzel bir yol falan yapacağım oraya, güzelleşecek. Bildiğiniz gibi ben düzenli çalışırım. Tamamdır. Bunu da buraya koyduk. Şu şekilde şak şakkadanak oldu. Çok güzel oldu. Mükemmel bir simetri bu arada. Simetri çok iyi şu an. Simetriyi iyi görmüyorsanız sizin gözünüzle alakalı bir problem var demektir. Fırça boyutunu değiştiriyoruz. Şurayı arkadaşlar yeşil boyayacağız. Şu şekilde aynı kardeşim. Şöyle. Seralar geldikçe burası yeşil olacak. Burasının olayı budur. Hatta full de yeşil olabilir. Buraya sonuçta bir şey ekmeyeceğim ben. Tamamdır. Buraya da şöyle beton. Şunu şöyle küçültüp şurada şöyle beton atıyoruz. Ara yol. Burası yol. Mükemmel oldu. Evet. İkinci sokakta burası oldu. Hatta şu sokakları da birbirine şöyle bağlıyoruz. Şöyle, şu şekilde. Şunu da şöyle bağlıyoruz. Yolu da boyuyoruz hatta. Mükemmel. Yani ben bir şey demek istemiyorum kardeşim. Görüyorsunuz yani. Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Tamam. Bak işte bu engebeyi yapan müteahhitin Allah belasını versin. Şuraya adam gibi bir şey atmıyor. Oğlum 400 bin dolar yatırım yapacağız dedik. Şu an daha az oldu. Bir sıra daha yapalım arkadaşlar bence. Hatta iki sıra daha çıkar mı? Bir bakayım. 2, 4, 6, 7, 14. 10 binden 140 bin dolar daha yapar. Bence gayet güzel çıktı gibi geldi. Şurayı da bu arada bayağı uzatabiliriz ya. Ha? Arkadaşlar burayı uzatalım bence. Şu şekilde 1, 2, 2. Güzel. Suya da çok gelmeyelim de görüntü kötüleşmesin. 1, 2. Şunu da şu şekilde yine. Ayda! Seralar maksimum üretim sayısına ulaşıldı diyor ya. Ya bana bu koyduğunuz kurallar dünyayı kıtlığa götürecek, haberiniz yok ya. Bu neymiş kardeşim ya? Vallahi neyse. Yapacak bir şey yok. Şeye ulaşıldı dedi. E şimdi o zaman burayı niye çimen yapmadım ben? Şurayı bir arayı kapat. Arayı kapatmazsam ben çok kötü hissedeceğim kendimi. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Mükemmel. Budur kardeşim. Sera çiftliğim hayırlı olsun. Sera çiftliği de denilebilir yani. Evet. Bunları şimdi ayarlamalarını yapalım. Otomatik su sistemleri var bunların. Otomatik su almaları için gereken ayarı hemen kapıyı bir açıp yapalım. Hepsini otomatik su sistemlerine bağlayacağım. Ve ne üretsinler mesela? Çilek üretsinler. Karışık yapabiliriz arkadaşlar.
Karışık koy ya.
Yani şu şekilde. Mesela bu domates üretsin. Bu çilek üretsin. Bu marul üretsin. Tabii ki bunları bu arada şu şekilde arkadaşlar otomatik su şeylerini açmamız gerekiyor. Mesela çilek, çilek, çilek olsun. Bunların su sistemlerini açıyorum. Tamam. Bu da marul üretsin bunlar da. Ne ihtiyacı varsa onu üretelim abicim. Yani çok da şey değil. Önemli değil bizim. Hadi 3 tane de marul koyalım. 3 marul, 3 çilek olsun. 3 çilek, 3 çilek, 3 domates olsun. Buraya bak ya. Adeta var ya. Dünyaya yön veriyoruz. Vallahi yön veriyoruz ya. Tamamdır. Çilek, marul, domates olsun. Hatta yok ya. Üçü de çilek olsun. Ana 2 tane mi üretebiliyor lan bunlar? Bir ondan bir ondan. Tamam üretin kardeşim. Sıkıntı yok ya. Ne kafanıza göre işte. Evet bu kadar. Sera yatırımımız da tamamdır. Büyük yatırım geldi. Büyük yatırım yapıldı. Para da iyi kaldı bu arada. Var mı ya şöyle şey satılan şeyler alacaklarımızdan dedim ya mesela bir biçer döverimizden. Oğlum çok kötü bir şey oldu.
O ne lan? Çok kötü bir şey olacak şimdi. Dur bekle. Tövbe de tövbe de tövbe de tövbe de. Arkadaşlar ben tarlayı ekledim ya. Heh tamam, sıkıntı yokmuş, tamam. Bu dallama kardeşim şimdi hepsini ekebilir. Oha 18.000 litre daha dolmuş burada ya. Arkadaşlar bir 18.000 litre daha dolmuş. Onu da alacağız şimdi tırımızla. Burası bayağı bir yoğun gidiyor. Bir ekim daha yapıyoruz bu arada ha orada. Yani orada bir ekim daha yapılıyor şu an. Buraya silo koymuştuk değil mi? Aynen koyduk. Şu anda mükemmel gidiyoruz. Hatta durdurabiliriz o şu ekim yapanı. Çünkü birazdan şu ekilleri de biçebilir yani. Beni sinirlendirebilir ondan sonra. Doldur kardeşim 18.000 daha. Çok iyi. On soya fasulyesi de iyi fiyat ha. Yani az buçuk bir para değil. Bakın 2000 dolar bunun tanesi. 1000 litresi. Yani arkadaşlar 100.000 litre aldığımızı düşünün şuradan işte. 200.000 litre. 200.000 dolar yapar. Burada inanılmaz paralar dönüyor yani. Az buçuk bir para değil bu. Bak bir bu kadar daha çıkar buradan. Bir yani 50.000 litre çıkmasa da her türlü 100.000 litreyi tamamlar bu. Tamamdır, tekrar aldık. Devam edelim. Tır bayağı bir ağırlaşmaya başladı yalnız, öyle söyleyeyim size. Hatta tırı şurada yakın tutalım da şu dallama bak orayı ekecek belli ki. Orayı alacak o. Dur şunu durdurun. Şu adamı durdurun. Durdurun şu adamı. Durdurun.
Tutmayın beni. İyi gidiyorum.
Dur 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 dur. Bekle. Burada bekle, tamam. Yeter. Yeter. Adam bak. Çek şu arabayı şuradan bakayım. Oğlum hazır yerleri de alıyorsun ya. Ne kadar sen düşman bir adamsın ya. Akıllara zarar ya. Tamamdır. Tırı da çekelim şöyle biraz ilerlere. Takılmasınlar. Bir 18.000 litre daha. Aa, %90 oldu arkadaşlar burası zaten. Buraya gidelim hadi, siloya boşaltalım bunu ya. 54.000 litreyi. Bak mesela bu sattığımızda 108.000 litre yapacak burası. Bence inanılmaz sağlam bir para. İnanılmaz. İnanılmaz. Vallahi sera işi de bitti o zaman. Arı işine yatırım yapabilir miyiz acaba? Büyütebilir miyiz çiftliği diye düşünüyorum. Vallahi bir bakalım. Bir bakalım. Şimdi siloya nereden buradan mal koyacağız şimdi? Bir dakika. Şuradan olması lazım. Da bu tır buradan çıkar mı? Çıkmadı. Geri gel. Tır buradan çıkmadı. Ya şu eğimliler var ya, nefret ediyorum ya şu eğim işinden. Bu bak şu şeye bak, rüzgar küllerinin içine bak, sanki bak yeryüzüne bir kat daha çıkmış. Bak kim yaptı onu oraya? Cihaz da bayağı ağırlaştı zaten bu arada arkadaşlar. Yani bunu koyalım da bu gitmeyecek yoksa diğer türlü. 54 bin de bayağı zorluyor bu arada. 54 ton var şu anda arabada. Bunu buraya dökeceğiz herhalde, yanlış değilsem. Evet, sokabilirsek. Kardeşim bir saniye çık bir geri. Bak ya beceremiyorsun ya. Vallahi beceremiyorsun ya. Üstad tır kullanıyor. Kıç kadar yer yapmışsınız bir de utanmadan. Tamam biraz daha geniş alacak üstad, bir saniye.
Hop hop yavaş.
Bir dur öküz, dur dur. Öküz. Sanki burası değil gibi ama diğer taraf arkadaşlar, durun, diğer tarafa gireceğiz. Yanlış tarafa giriyoruz. Bir dakika şimdi bak bir saniye. Arkadaşlar bir saniye, bir geçmeye çalışmayın da bak araç sokmaya çalışıyoruz. Bir saniye. Bir dur bir dur. Tövbe tövbe. <laughs> Vallahi sinirlendirdi beni ya. Allah Allah, bir dur be kardeşim. Şu aracımızı bir şuraya sokalım. Hadi kıştan toparlayacaksın yavrum. Hadi yavrum. Çok tamam güzel. Biraz daha aşırı yüklemeye başlat. Başlat kardeşim. Tepeye inşallah şey yapmaz. 54.000 litrelik şeyimiz geliyor buraya gördüğünüz gibi. Mükemmel. Mükemmel. Başka bir şey demiyorum. Evet tabi araç biraz havada kaldı. Birazcık dorse biraz kırıldı gibi geldi bana ama tamam güzel. Hadi bakalım indiriyoruz aracı.
Biraz askıda kaldı gibi. Yapacak bir şey yok. Evet, arabamız patinaj çekiyor. Burada kaldı. Hayırlı olsun. Şöyle birazcık kuvvet uyguladım arabama. Birazcık kuvvet uyguladım. Neyse, bunlar kavgada olacak şeyler. Olur. Olur. Tırımızı şuraya bir çekelim. Tekrardan inşallah 54.000 litre daha yükleme yaparsak bu iş burada biter. Parayı kırarız. Evet, o işlem de tamamdır. Şimdi ne dedik ilk üçüncü işlem olarak? Tavuklara hiçbir şey almadık. Yani ufak bir şey alınabilir arkadaşlar. Yani tavuklara da kardeşim mesela şunun kasası yokmuş bunun. Tavuk yemi çok zor bir şey değil. Bir alsak da hayvanlarımız yese. Bana kalırsa alalım. Çok üzücü bir durum gerçekten. Başka bir şey var mı ya şöyle? Özel makine, tanklar sıvıları taşır. Ağaç kütükleri yok, bunlar gerek yok. Büyük torbalar, tavuk yemi. Var mı tavuk yeminiz? Buğday. Buğday ya. Arkadaşlar buğday alacağım. Bunun içinde özel bir araba almayı düşünüyorum bu arada. Küçük bir araba almayı düşünüyorum gerçekten, kasalı. Var mı kardeşim? Şöyle mesela şunun gibi çok ufak bir römork istiyorum sizden. Böyle 10.000 litre falan taşısın ama ufak olsun. Bir bakalım, vardır illaki. Şöyle yani römork. Küçük traktör olsun. Römork olsun ama ufak. Mesela bu 350 kilogram diyor. Valla şu şekil bir şey olabilir ya buğday arabası için. Bir tane arabayı oraya tahsis edelim arkadaşlar. Kaç ton bu? 2.4 ton. Bence güzel ya. Bu 2.4 ton ağırlığı var. Şu var da bu çok küçük gibi geldi bana şu an. 1600 kapasite, 1600 metreküp alıyor. Bu bayağı ufak ya bu. Bundan hadi alalım tamam da kaç litre alacak ki acaba? Mesela şu küçük traktöre koyardık aslında, güzel olurdu. Bak mesela bu çeker onu ha. Yalnız bu cihazın kendine hayrı yok gibi ama bakalım çekecek. <laughs> Tamam bir bakalım. Ya benim at niye burada kardeşim ya? Gözünü seveyim ya. Bakalım arkadaşlar, bunu buraya bir takalım. Damperi bir dolduralım. Bu kaç litre alıyor? Yeterli mi? Aslında var ya, iyi gibi geldi bana ya şu an. 2000 litre alıyor ya. Valla 1600 litre alıyor arkadaşlar. Bence güzel ya. Tamam, 1600 metreküp gayet de güzel, hızlı çekiyor. Bunu götürelim hadi o zaman. <laughs> Tamam, bu gitsin. Bununla sürekli olarak gelir gideriz. Ya zaten gelir gideriz dediğime bakmayın. Bu paletleri ben birazdan bir römorkla aldırırım. Bir işçi yollarım buraya. Onları kardeşim orada depolarız. Bu arabaya dökmemiz gerekiyor. Direkt çuvalı koyamıyoruz hayvanların eline. Çuvalı açamıyor dallamalar. Bunlar dallama biraz da. Yokluk görmemiş tavuk bunlar. Yalnız benim traktör de akıyor kardeşim ya. Bakayım kornaya. Korna dur lan. Çok iyi. Bence gayet güzel bir birliktelik oldu. Bu ikisi birbirine de gitti. Tamam, bunları bir götürelim. İnşallah Abesatçı'ya gidiyor gördüğünüz gibi.
Dur la dur dur.
Vallahi kendi başına dönüyor ha. Oluyor lan, çam mı çalıyor lan? 1600 litreyi de tavuklara vereceğim. Tavukları düzenli olarak besleme kararı aldım artık. Çünkü işlerimiz artık çok düzenli bir şekilde gidiyor. Hatta tavuk çiftliğini ben ayrı olarak açacaktım. Böyle 5-6 tane çiftlik alacaktım. Ama bir tane çiftlik koyabiliyorum. Tarım Bakanlığı'ndan böyle bir istek var arkadaşlar. Bu kim böyle ya? Peaky Blinders mı bu ya?
This is who I am.
Bir tane çiftlik izni veriyorlar. O yüzden fazlasını koyamıyorum. Normalde 2-3 tane 4 tane koyup böyle tonlarca yumurta alacaktım ama olmadı. Nasip olmadı. Bakalım belki bir şeyini bulursam ben onu. Bence açalım yani. Güzel de gider. Karbonhidrat ihtiyaçlarını karşılıyorum. Bütün bodyciler bana hasta kardeşim. Bütün bodycileri ben besliyorum. Dünyadaki kas oranı bana kas hücreleri bana borçlu.
Etler benden. Ondan sonra bodyci kıyafetleri benden. Sporcu kıyafetleri benden. Yumurta benden. Oh be. Ha, bu da zengin zengin gezsin. Bak ben traktörle gezeyim. Akülü traktörle. Bunlar da gezsin, ne güzel. Yalnız şuraya bir biçer döver yollamamız lazım. Buraya. Bak burası da ne var burada, bir saniye. Bir bakayım. Mısır varmış arkadaşlar. Mısır'a bir yollayacağım şimdi adam. Biçer döver mısır alıyordur inşallah. O alıyorsa ona yollayacağım. Şu un işine de hiç bakmıyoruz bu aralar. Biraz bak çok iş kolumuz var da işte arkadaşlar. Her yere de ahtapot değiliz ki kardeşim. Her yere de kolumuz uzasın. Tavuklar bayram edecek. Tavuklar. Tavuklar bayram edecek. Geliyorum. Bak bundan 3 tane varmış bu römorkumdan ha. Tavuklar bayram etti. Hadi bakalım. Alın bakalım koçlar. Alın bakalım. Yiyin lan. Yiyin lan aslanlar be. Vallahi bak.
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim.
Sevindiler, sevindiler. Ne kadar zamandır yemek vermiyoruz arkadaşlar bunlara ya. Vallahi ayıptır ya. Tamamdır. 1600 litre bir kere aldık. Bunu bir kez daha atarız inşallah. 3 tane varmış bu arada bu araçlardan. Güzel iş görür. Tamam. Aha benim köpek orada. Gel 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 gel. Tut oğlum. Tut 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 tut. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Bizim köpek biraz geniş aldı arkadaşlar. <laughs> Neyse bugün de bir kıyafetimizi değiştirelim bu arada ya. Aha da bundan sonra böyle geziyorum. Bundan sonra da böyle geziyorum. Hadi bakalım Daltonlar benden kaçacak delik arasın. Şimdi seralar falan tamam. Bir günlük bir gelirime bakmak istiyorum hemen. Hemen bir bakalım mali kayıtlarımızdan. Günlük gelirimiz ne oldu? Gerçi seralar şu an başlamadı. 279 bin dolar arkadaşlar. Bir daha bir yapalım. Bir daha bir yapalım. Şu an mükemmel bir tablo var diyecektim. 22 bin dolar oldu. Ne oldu ya? Sera ürünü satılmadı herhalde bu sefer. Pardon. Çok pardon. Çok pardon. İnanılmaz kötü bir hata yapmış olabiliriz. Belki siz bunun farkında bile olabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar depolanıyor. Bunları kardeşim, bunları satılıyor çevirmemiz lazım. 370 litre. Bak 1500 litre. Dur şimdi. Bunlar şu an bizim gelirimize yansımadı hiçbiri. Şunların üçünü de satılıyor'a çevireceğiz. Bunların her biri bizim şeyimize bir yansısın. Çıkanların hepsi depolanmış şerefsizler ya. Bunları da bir ara satsak iyi olur da. Kim uğraşır şimdi oraya? Araç götürene kadar onların yanlarına satmamak daha iyi. Kuşlar böcekler yesin ya. En azından bir 10.000 litre 20.000 litreye yakın bir ürünü arkadaşlar satmadık, depoladık şu an. Bak mesela çilek 1500 litre çilek depolanmış bir günde. Şu an ben size onun fiyatını göstereyim birazdan. Tamamdır. Çileğin fiyatı neydi? Bir bakalım. Çileğin fiyatı 400 dolar civarı. Yani gelirimize hiç yansımadı şu an bunlar. Bir daha bir bakmamız lazım gelirimize yansıma. Oğlum ne yaptın lan? He? Tamamdır. Bir bakıyoruz hemen gelirimize. İnanılmaz bir gelir var. İnanılmaz bir gelir var. Mali tablolara bir bakalım hemen. Eylül ayı evet iki katına çıktı gördüğünüz gibi. 43 bin dolar arkadaşlar. Şu an Ekim'deyiz hala bu arada. Satımlar devam ediyor. Mükemmel bir gelir var. Şimdi benim büyük projelerim var bildiğiniz gibi. Gübre tesisleri oluşturmak, enerji tesisleri oluşturmak. Ya bu arada bu şuraya baksana, yemişler ya şerefsizler. Bunu da pazara satacağım böyle işte bak. İyi para yani, fena değil. Bakayım kaç para olacak bir yumurta. Oradan hesap edin arkadaşlar. Şu yumurtalar ne kadar olacak bakayım. 3772 dolar mı? Biraz daha az olabilir belki. Yani güzel para. İki kata yakın, 1,5 kata yakın bir kar elde ediyoruz. Hiç fena değil. İkinci olarak da büyük işe başlamadan önce bildiğiniz gibi artık her şeyi düzene sokuyoruz. Gördüğünüz üzere. Yani arkadaşlar diyorum ki şu ama çok zor olur ya. Bunları alıp 3, 6, 9, 12, 15, 30 taneler, tamam mı? Her birinden 10'ar bin dolar zarar edeceğiz. 30 taneden 300 bin dolar yapar. 9 bin, 10 bin dolar zarar edeceğiz.
Evet, 300 bin dolar yapacak. Hadi biz bir 300 bin dolarlık daha alırız. Arı çiftliğini taşımayı düşünüyorum ya. Yani şunları şuradan çekelim, kötü bir görüntü elde ediyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Bunlar taşınmıyor arkadaşlar. Yani bunları kardeşim taşıma ihtimaliniz yok. Satıp başka yapmanız gerekiyor. Yani taşıma diye bir şey yok. Burada büyük bir zarar ederiz. Ama ve lakin bence bunları taşıyalım diğer çiftliğe. Bakın göstereyim. Şu an büyük işlere başlamadan önce her şeyi düzeltmek istiyorum. Bu bölge arkadaşlar bakın benim arı çiftliğim. Gördünüz mü? Bu bölgeyi bu şekilde büyütüp full olarak arı çiftliği haline getirebilirim. Şu çitleri kırıp. Bence en mantıklısı bu olacak. Buraya taşıyalım komple. Arı işi orada durmasın artık. Hatta komple arı işini oraya taşıyalım diyorum ben. Buraya bir bütçe harcayalım. Bence bugünden halledelim bu işi ya. Sonra oraya çünkü biyogaz tesisleri kuracağım. Yer açılsın kardeşim ya. Tamam vallahi karar verdim. Hadi bakalım inşallah hayırlısı olur hakkımızda. Çok da bir zarar etmeyeceğiz. Günlük gelirimiz zaten. Sadece biraz uğraştıracak. Ben hızlı hızlı yapacağım. Sizi bekletmemek için hızlı hızlı satmaya başladım şu anda. Kaç tane sattığımı da bu arada şey yapmam lazım. Şu an 6 oldu. 7. Evet, mükemmel oldu. Burayı temizledik. Tamam. Çok iyi oldu bence. Şart bir şeydi. Buradan bunları bir almış olduk. Burayı güzelce peyzaj çalışması da yaparız. Buraya ben süsler falan eklemeyi düşünüyorum. Çok güzel oldu. Şurayı bir temizleyelim kardeşim. Burada her şey burada durmasın yani. Bence mükemmel oldu. Evet. Burayı peyzajlayacağım bu arada. Böyle dağınık ama şu an düzelteceğiz. Şimdi diğer tarafa gidip kuruluma başlayalım. Sanki bilgisayar kuruyoruz. Maşallah. Yalnız biz bu işi becermişiz ya. Vallahi billahi becermişiz. Evet. Burası benim arı çiftliği. Şimdi şurayı açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kardeşim burayı açtık. Burayı bayağı bir büyüteceğiz çitten. Tamamdır. Şimdi başlayalım arılarımızı buraya full olarak koymaya. Şuraya doğru bakacak. Nizami bir şekilde koymak istiyorum. Boş koymak istemiyorum. Şöyle 1, 2, aynı boşluk istiyor. Ya bak biraz engebe yapmaya başladı gerizekalı yine. Neyse engebe burada çok problem yaratmaz da. Olmasa daha iyi tabii. Buraya bir 600-700 bin dolarlık bir yatırım yapacağım. Full olarak yapmak istiyorum. Daha zaten sildiklerimizi anca yapıyoruz kardeşim. Dur bakalım. 2, 4, 5, 6, 8, 10, 6, 12, 18 oldu. 6 daha. Tamam. Bak bu hoşuma gitmedi. O yüzden bunu geri aldım. Çünkü ben nizamiyete önem veririm. Askeri olsam nizami olurdum. Öyle söyleyeyim. Nizamiye. Tamamdır. Biraz bak aralar kapanmaya başladı. Biraz dikkat edelim lütfen. El ayarı kaçıyor. Güneş kaçıyor. El ayarı biraz kaçabilir tabii ki. Bunlar olabilecek şeyler. O kadar olur arkadaşlar. O kadar da yani şeye bakmayın. Burada para yapıyoruz kardeşim. Efendilik düzen isteyen başka çiftliğe gitsin. Lan para bitti lan. Uf, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel gidiyor. Kaç tane koyduk? 6, 12, 18, 24, 32, 38, 44, 50. Nasıl oldu lan o? Nasıl hesap yapıyorum lan ben? 55. Şurayı tamamlamamız lazım arkadaşlar. Şu evde bir... Ulan hava karardı ya. Dur. Dur. Devam devam devam. Devam. Arkadaşlar para buldum bir yerlerden, merak etmeyin. Devam kardeşim. Diğer pasif gelirlerimizden falan bir şey sattım. Birkaç bir şey sattım. Oradan aldım. Devam. Bak bu ara biraz boş olmuş. Bak bu benim moralimi bozar ama olsun. 2, 3. Şu sırayı da yapalım bence. Tamam, peyzajı yapalım çünkü. Tamam. Ay şu sıra bak o çok moralim bozulacak şu an benim ama yapacak bir şey yok. Şurayı bir hemen peyzajlayalım. Aynı şurası da çimen olacak. Şu şekilde. Tamam. Çok güzel. Hatta full çimen yapalım biz burayı ya arkadaşlar. Buraya bir şey ekmeyeceğiz sonuçta. Ekmeyeceğiz, bir şey ekmeyeceğiz. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu ama şuraya o kaldı ya. Dur bakayım bir. 19.000.
20, 40, 60. Lan bir şey satın lan. Lan 3 tane daha lan. Lan bir şey satın bir şey. Bak ne var lan satılacak bir şey. Satın lan. Tamamdır. Sakin. Sakin. Son 1, 2, 3. Tamamdır. Arkadaşlar olay tamam. Çiti kapatmıyorum. Çiti kapatmayacağım şu an. Çünkü buradan devam etme ihtimalimiz var. Muazzam oldu kardeşim. <laughs> Şuradaki pasif gelirlere bir bakar mısınız? Bakın seralar burada, arılar burada, şeyler burada. Bunları da büyüteceğim ha. Çift sıra yapacağım burayı da. Burası var ya para basacak. Darphane gibi maşallah. Maşallah evet. Tamamdır arkadaşlar, görüşmek üzere. Mükemmel gidiyoruz. Manzara da güzel. Bu da 18.000 litre daha oldu bu arada burada. Oh! Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bunları da alacağız. Bir sonraki gün artık biyogaz tesislerine ve büyük tarlalara devam. Pamuk tarlalarını büyütmeye devam. Görüşmek üzere. Milyonerliğe adımımızı attık. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Commander Logar, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Yağmur Kerimoğlu, Bora Arslan, Ahmet Acar, Ahmet Numan Erzurum, Birkan Gezer, Toprak Rumelli, Yusuf Gürbüz, Süleyman Akdeniz, Burak Korkmaz, Talha Dişli, Furkan Aydın ve Velican Kılınç'a binlerce kez teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.